Evet dostlarım, bugün sizlerle B C V C ile internetten para kazanmayı öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Dostlarım, B C V C müşteriler için bir link kısaltma sitesidir. Tamamen Türk yapımı olan bu siteyi dünyada milyonlarca kişi, Türkiye'de ise birçok kişi kullanmaktadır. Ve insanlara link kısaltma ve para, bunlardan para kazanma imkanı vermekte bu site. Şimdi dostlarım sizlerle link kısaltmadan biraz bahsedelim. Link kısaltmayı sanırım, e, önceki videolarımda açıklamıştım sizlere. Ancak, e, tekrardan kısa bir şekilde özet geçeyim. Link kısaltma çok uzun bir linki kısa bir hale getirmektedir. Mesela, e, adamlar siz, e, siz adamlara bir link veriyorsunuz, size mesela diyelim ki linkiniz şu kadar uzunlukta, size şu kadar uzunlukta bir link veriyorlar ve bu link yine sizin adresinize gidiyor. Peki bizler nasıl olacak da internetten para kazanmaya başlayacağız, e, bu link kısaltma siteleri sayesinde? Sizlere o-, tam olarak yedi adım veriyorum ve bu yedi adımın sonunda internetten para kazanmaya otomatik olarak başlayacaksınız. Hadi o zaman ne bekliyoruz, başlayalım. Öncelikle B C V C sitesine ulaşalım. Ardından orada gördüğünüz şimdi katıl yazısına tıklayalım. Karşımıza küçük bir ekran geliyor. İnternetten para kazanma yoluna girmek istiyorsak burada adımız ve soyadımız başta olmak üzere girmemiz gereken tüm bilgileri gireceğiz. En son hesap türümüzü link kısalt diyerek işlemleri kayıt edelim. Bu işlemden sonra az sonra verdiğimiz mail adresine onaylama maili gidecektir. Bu yüzden mail adresinize ulaşıp postada gösterilen linke tıklamalısınız. Tekrar siteye geri dönüp aşağı taraftaki giriş kısmına tık bakalım. Burada mail adresimizi ve şifremizi yazarak giriş yazan kısma tıklıyoruz. Karşımıza bir adet hesap bilgileri kısmı gelecektir. Eğer internetten para kazanma yoluna bu yöntemle girmek istiyorsanız ekranda doldurmanız gereken yerler vardır. Bunların yanında kırmızı yıldız olacaktır. Öncelikle bu yerleri doğru bir şekilde doldurunuz. Adresimizi, telefon numaramızı ve diğer bilgileri yazdıktan sonra en aşağıda ödeme yöntemini göreceksiniz. Dostlarım, bu kısımda PayPal ve I B A N seçenekleri vardır. Pay-, PayPal üzerine, e, PayPal ülkemizde kapandığı için onu tercih etmeyiniz. Bunun yerine I B A N yani banka hesabınızın numarasını tercih ediniz. Aşağı kısma I B A N numarası yazdıktan sonra Update kısmına tıklayınız. Ardından hesap güncellendi yazısını gördüğünüzde B C V C ile internetten para kazanma yolunda dördüncü adımımızı tamamlamış oluyoruz. Hemen altındaki kırmızı dikdörtgende yazan T C kimlik doğrulaması kısmına tıklayın. Karşınıza ödeme almak için yazmanız gereken bilgiler gelecektir. Dostlarım, az önce verdiğiniz banka hesabı numarasının ait olduğu kişiye ait bilgileri girmelisiniz. Yani banka hesabınız size aitse kendi bilgilerinizi girmelisiniz. Hiçbir şekilde güven sorunu yaşamanıza gerek yok. Çünkü bu sistem seneler boyunca işlemektedir. Aynı zamanda böyle bir sistem olması gerekiyordu. Ardından sitenin ana sayfa yazan yerine tıklayın. Karşınıza link kısaltmak için kullanacağınız yer ve hesabınızdaki raporlar çıkacaktır. İnternetten para kazanma yolunda kısaltmak istediğiniz linki gereken kısma yerleştiriniz. Ardından ortaya çıkan linki sitelerinizde veyahut istediğiniz yerde spam yapmadan paylaşabilirsiniz. Yukarıdaki menülerden ödemeler kısmından ise internetten para kazanma yolunuzda yapılan ve yapılacak ödemeleri görebilirsiniz. Size on dolarlık bir, bir minimum ödeme tutarı sunuyorlar.
Bu ödeme tutarına ulaştığınızda paranızın ödeneceği tarihi veriyorlar. Ödeme alma yönteminiz kesinlikle I B A N olmalıdır. Bu işleme dikkat ediniz. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere e, size yedi adım verdim ve bu yedi adımın sonunda sizler de artık internetten e, link kısaltarak internetten para kazanmaya başlayacaksınız. Yeter ki spam yapmadan e, ziyaretçilerinize o linkleri tıklatın. Bu durumda sizlere on dokuz Haziran iki bin on altı tarihinde, yani yaklaşık olarak ben bu videoyu bugün çekiyorum. on dokuz, yani bu, bu tarihte güncel olan bir e, nasıl desem o fiyat listesini kısaca hemen söyleyeyim. bin tıklamaya, yani bin kez tekil tıklamaya, eğer mobilden tıklanırsa üç dolar, eğer bilgisayardan tıklanırsa iki buçuk dolar veriliyor. Dostlarım, bunların yanı sıra e, bu her sitede olduğu gibi bu, bu sitede de bir referanslar bölümü var. Bunun için menü, menü kısmından e, referanslar bölümünden kendi referans linkinizi alabilirsiniz. Eğer o referans linkinden birisi kaydolursa size neler vereceğini falan hepsini gösteriyorlar. O yüzden biraz araştırıp daha iyi bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet dostlarım, bugün de sizlerle B C V C ile internetten para kazanmayı öğrendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.